Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Usta gazeteci Tufan Türenç Ankara'da tedavi gördüğü hastanede yetmiş yedi yaşında hayatını kaybetti. Türenç'in vefatı başta ailesi olmak üzere basın camiasında büyük bir üzüntü yarattı. Hürriyet gazetesinin eski yazı işleri müdürü Tufan Türenç yetmiş yedi yaşında hayatını kaybetti. Türenç'in bir süreden bu yana hastalıkla boğuştu ve Ankara'da tedavi gördüğü bildirildi. Türenç bu sabah yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Haber alan ailesi ve basın camiası ise büyük üzüntüye uğradı. Türenç, Abdi İpekçi döneminde girdiği Milliyet gazetesinde önemli görevler üstlenmişti. Tufan Türenç bin dokuz yüz kırk beşte Bursa'da doğdu. Ailesi Bulgaristan'ın Deli Orman bölgesinden Türkiye'ye göç eden Balkan Türklerindendi. Tufan Türenç ilk öğretimini Afyon'da tamamladı. bin dokuz yüz altmış dörtte İstanbul'daki Saint Benoît Fransız Lisesi'nden mezun oldu. Gazetecilik Yüksekokulu'ndan mezun olan Tufan Türenç, bin dokuz yüz altmış sekizde Milliyet Gazetesi'nde işe başladı. on sekiz yıl boyunca Milliyet'te çalışan Tufan Türenç, bin dokuz yüz seksen altıda Milliyet'ten ayrıldı ve Güneş Gazetesi'ne geçti. İki yıl sonra bin dokuz yüz seksen sekizde Hürriyet'e geçti. Hürriyet Gazetesi Yazı İşleri Müdürü olarak görev yapan Tufan Türenç, gazeteci Erhan Akyıldız ile beraber Bir Gazetecinin Hayatı yirmi sekiz yıl sonra Abdi İpekçi kitabını yazdı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Gazeteci Tufan Türenç'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.